Edirne'nin kurucusu Roma İmparatoru Kral Hadrianus tarafından bundan yaklaşık 2000 yıl önce yaptırılan sur duvarları. Bazıları yıkıldı, bazıları da yok olma tehlikesi yaşıyor. Ayakta kalanları ise ya bir bahçe duvarı ya da bir evin temel taşı olmuş durumda. Şimdi bu ve bunun gibi işte o zamandan günümüze ayakta kalan bu sur duvarlarını konuşacağız. Yayın konumuz Trakya Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü Başkanı Engin Beksaç. Hocam, dediğimiz gibi değil mi? Yani bu bahçe duvarları yıkıldı, duvarlar yıkıldı. Şu anda da kalanlar bahçe duvarı oldu.
Maalesef Edirne'de en çok ihmal edilen tarihi eserlerin başında gelen yerlerden biri surlardır. Bu surlar aslında Edirne'nin temel taşıdır ve arkeolojisinin en önemli kültür mirası arasında başta gelmektedir.
Evet. Şu anda durumları ne hocam?
Durumları şu anda kötü. Maalesef kaderine terk edilmiş durumdalar. Kazısı yapılmış olanlar da kaderine terk edildi. Bunların bir an önce ihya edilmesi ve korumaya alınması gerekiyor.
Yani dediğimiz gibi 2000 yıllık var değil mi hocam?
Yaklaşık olarak 2000 yıllık, yani esasında 1900 yıllık bir geçmişi var bu duvarların ve Edirne'nin kurulan döneminden kalan, belki de ayakta kalan ilk ve tek arkeolojik miras şu anda.
Evet. Bunlar da kimi bahçe duvarı olmuş, kimi ise...
Maalesef Edirne'nin her tarafında böyle parça parça binaların temel taşlarında, bahçe duvarlarında veya sağa sola atılmış duvarlar şekilde bu duvar parçalarını görmemiz mümkün.
Peki son olarak ne olması lazım hocam?
Bu duvarların hepsinin ciddi bir biçimde ele alınması, onarılması ve korunmaya geçilmesi lazım. Aksi takdirde bu duvarlar kısa bir süre sonra yok olup gidecek. Kazısı yapılmış olanlarda yeterli koruma tedbiri alınmadığı takdirde belli bir vadede yok olacak.